Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. O benim vatanıma canım kurban olsun. O anaların vatanıdır. O güzel vatan, 6-7 asır Anadolu, Küçük Asya dediğimiz Anadolu, analar her zaman dolu dolu evlatlar doğurmuş. Onlar her zaman Bin Nabi'nin ifadesiyle Âlem-i İslam'ın şimalinde Devlet-i Aliyye-i Osmaniye olmasaydı yeryüzünde Müslümanlık olmazdı. İşte o evlatları doğurdu, o Anadolu. O Anadolu öyle bir ülke, o millet de öyle bir millet. Ama bugün onun başına musallat olan hükümet başka bir mesele. O hükümetin içinde de esasen o zulmü, o irtikabı, o ihtilası, o haramiliği, o hırsızlığı bir yönüyle irtikap edenler mahdut bir sınıf. Zannediyorum bir zelzeleyle sarsıldıkları zaman, bir fay kırılmasıyla dağıldıkları zaman bakacaksınız ki o cephede sadece 20-30 tane insan kalmış. Diğerleri belli dönemlerde olduğu gibi yine sizin internetlerinizin tuşlarına dokunup diyecekler ki hakkınızı helal edin, hakkınızı yedik, sizin hakkınızda na seza na beca dırıltılarda bulunduk. Dırıltı tabirine kırılmadınız değil mi? Evet, bulunduk diyecekler yani. Evet, şimdi vatanın, milletin aleyhinde olma başka bir meseledir. Fakat o zulmü reva görenlerin aleyhinde olmak ayrı bir meseledir. Medine'nin, Şam'ın aleyhinde olma değildir mesele. Birinin aleyhinde olma söz konusu ise Haccacı Zalim'in aleyhinde olma, Yezid'in aleyhinde olma, bir manada Abdülmelik'in aleyhinde olma, Mervan'ın aleyhinde olma gibi bir şeydir. Bunlar o ülkenin, o beldenin, o muhitin insanın aleyhinde olma demek değildir. Nasıl olursunuz ki Şam'daki o Emeviler Endülüs'ü fethettiler bir yönüyle Tarık bin Ziyad'la ve 8 asır orada Batı Rönesansı'na ekollük yapacak bir ülke haline getirdiler. Nasıl diyebilirsiniz? Nasıl diyebilirsiniz ki Abbasiler bir yerde başkalarını yıktı, Bağdat'ta bir saltanat kurdular.
Ama Rafizi yayılmasına karşı surlar, serler oluşturdular. Ve aynı zamanda ilme bir gelişme hızı verdiler ki 4. 5. asırda küre-i arzın çapını ölçecek insanlar yetişti. Benu Musa, hep arz ediyorum. Küre-i arzın çapını ölçtüler kaç metre? Meseleyi oraya kadar götürdüler Allah'ın izni inayetiyle. Uçma denemeleri yaptılar. İbn Sina'lar yetiştiler. Harizmler yetiştiler. Raziler yetiştirdiler. Dünya tebabetine İbn Sina'nın kitapları 7-8 asır okundu. Razi'nin kitapları 7-8 asır okundu. Dolayısıyla ülkenin kadınına da, erkeğine de, ricaline de, nisasına da, şebabına da, kühulüne de, şuyuhuna da canım kurban olsun. Can kurban olduğum bir ülkedir o ülke. Ama bazen talihsizlikler yaşamış, bir yönüyle liyakatı olmayan bir kısım kimseler gelmiş, musallat olmuşlardır. Ama saf, temiz, duru millet, hüsnü zannına yenik düşmüş, onları gerçekten o işin, o meselenin biricik temsilcisi gibi görme yanlışlığına düşmüştür. Zuhulüne maruz kalmıştır. Evet, bu açıdan vatana, millete karşı saygısızlık değil. Elbette değişik milletlere anlatacaklar o zulmü. Da dünya bir yönüyle zulme sus desin artık. Cenab-ı Hak o mübarek ülkeyi, bölgeyi dağılmadan, saçılmadan muhafaza buyursun. Yurdumuzdur. Evimize el koymuşlardır. Malımıza, mülkümüze el koymuşlardır. Önemli değil bunlar. Bizim dünyada zaten dikili bir taşımız yok. Her şeyimize el koysalar bile fakat o ülke bizim olsun yeter. Ama başındaki insanlar o işe yetmez. Yetmediklerini gösterdi. Kendilerini problemler sarmalı içinde buldular. Ve şimdi çırpınıp duruyorlar. Şuraya mı dilencilik yapsak, buraya mı dilencilik yapsak? Kin ve nefretlerini sizi yok etme, yıkma adına etrafa para saçmak suretiyle rezaletlerini ortaya döküyorlar. Bu kadar yakışıksız laflar ettim ve siz de bundan rahatsız olduysanız bağışlamanızı rica edeceğim. Zannediyorum dünyanın zaten değişik yerlerde çok farklı ad ve ünvanlarla bir kısım hukuki müesseseler ve aynı zamanda müeyyide hakkı olan, yaptırım hakkı olan müesseseler.
Yeni yeni bir şeyler yapıyorlar duydukça, olup bitenleri duydukça. Şu kadar çocuğun anne kucağında, memede, belki süt emme bile imkanı bulamadan hücrelerde, zindanlarda ağlayıp durduğu, bazen ağlamalara bile makul cevap verilemediği hali, dünya yavaş yavaş bunlara muttali oluyor. Hanımın kocasından ayrı düştüğü, kocanın hanımından ayrı düştüğü, ikisini de içeriye almışlarsa şayet, biri ayrı hücrede, öbürü ayrı hücrede. Zalimlerin yapmadıkları şeylere maruz kalma işi. Bunlar elbette ki ülkemizin, milletimizin aleyhinde olmadan, esas bu işi yapan adli, idari, siyasi, istihbari, mülki kimlerse şayet, onları bir yönüyle, hususiyle o mesavi irtikap eden, o günahları, maasi irtikap eden insanları bir yönüyle, bir bunları dinleyin, gözcü olarak bir gidin, bir o zindanlara kulak verin, bir oradaki insanların diyeceklerine kulak verin. Demek bu inanan insanların meşru hakkıdır. Bu hak ne günahtır, ne de bir vebaldir, ne de millete karşı, vatana karşı saygısızlıktır. Haktır. Hatta dememek bu mevzuda bir yönüyle hala onlara o zulüm etme devam edeceğinden dolayı belki Allah sorguya tabi tutacaktır. Neden kendinizi anlatmadınız? Neden o zalimleri dünyaya duyurmadınız diye Cenab-ı Hak sigaya çekecektir. Bu açıdan hiçbir şey yapmamış, hiçbir şey yapmadığı halde dünyanın dört bir yanına sürgün yaşayan bu insanlar elbette maruz kaldıkları bu şeyleri zalimin işini kolaylaştırmama adına, o en büyük vebaldir. Zalimin işini kolaylaştırmama adına. Hz. Musa zalimin işini kolaylaştırmama adına dönüp özür dilerim ey Amnofis, sen biraz arkamdan koşturdun, zahmet çektin, kusura bakma falan dememiştir. Hz. Nuh dememiştir. Hz. İbrahim dememiştir. Efendimiz dememiştir. Hiç kimse dememiştir. Demek, zalimden özür dilemek, zulme iştirak etme demektir. Allah onları hakiki hidayete erdirsin. İhdina sıratal müstakim hakikatıyla serfiraz kılsın. Bu yanlış yoldan dönmeye muvaffak eylesin. Size, bize de sabrı cemil ihsan eylesin. Yol doğru, yöntem doğru, hedef doğru, çekilen bir kısım sıkıntılar var. Olsun ne gam.
Günahlarımıza kefaret olacak. Varsın olsun. Elhamdülillahi ala kulli hal, sivel küfrü ve dalal.